Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, yaz aylarında meydana gelen ve binlerce kişinin ölümüne yol açan büyük sel ve heyelanlar nedeniyle 30 üst düzey yetkilinin idam edilmesini emretti. Güney Kore medyasına göre Chagang eyaletini vuran ve 4000 kişinin hayatını kaybetmesine, 15.000'den fazla kişinin ise evsiz kalmasına neden olan felaketin ardından Kim Jong-un sorumlu tuttuğu yetkilileri affetmedi. TV Chosun'a konuşan bir yetkili, 20 ila 30 devlet görevlisinin yolsuzluk ve görev ihmali suçlamasıyla aynı anda idam edildiğini belirtti. Kim Jong-un'un talimatıyla gerçekleştirilen infazların ardından Kuzey Kore Merkez Haber Ajansı, liderin sel felaketine yol açan ihmallerin kesin bir şekilde cezalandırılması talimatını verdiğini bildirdi. Kim, felaket sonrası hasar gören bölgeleri bizzat ziyaret etti ve yeniden inşa sürecinin aylar süreceğini belirtti. İnfaz edilen yetkililerin isimleri açıklanmazken, 2019'dan bu yana Chagang Eyaleti Parti Komitesi Sekreteri olan Kang Bong-hong'un görevden alınanlar arasında olduğu ifade edildi.